Efendim, Eğitim ve Yaşam'dan herkese merhabalar. Stüdyomuzda Maltepe Üniversitesi'ni ağırlıyoruz bugün. Profesör Doktor Şahin Karasar bizlerle, rektör yardımcımız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Müge Hanım.
Evet, şimdi Maltepe Üniversitesi'ni tanıtalım öğrencilerimize tercih sürecinde. Şimdi hocam, herkesin dilinde bir iyi üniversite kavramı var. Ne demektir iyi üniversite, sizden dinleyelim.
Müge Hanım, gerçekten böyle bir soru çok sık rastlanılan bir soru değil. Çünkü iyi üniversite olduğunu herkes iddia ediyor. Fakat iyi üniversitenin ne olduğuna ilişkin ortada ciddi bir şey yok, tartışma yok.
Evet.
Onun için teşekkür ederim sorunuz için.
Evet. Rica ederim.
İyi üniversiteyi tabii her şeyden önce bilgi üreten ve bilime katkı veren üniversite olarak tanımlamakta fayda var diye düşünüyorum. Ve bu da birkaç şekilde olabilir. Bilim üretmek, bilgi üretmek ve bilime katkıda bulunmak. Birincisi, üniversitelerin gerçekten akademik gelenekleri, akademik kadroları aracılığıyla, eğitim içerikleriyle, akademik içerikleriyle öğrenciye aktardıkları bilgi sayesinde olunabilir iyi üniversite.
Hı hı.
İkincisi, yine öğretim üyelerinin ürettikleri yayınlarla, araştırmalarla ve topluma hizmet faaliyetleriyle iyi üniversite olunabilir. Üçüncü kriteri de zannediyorum ki öğrencileri gerçekten iş yaşamına hazırlayan, pratiği de akademik ortamın içine katan uygulama mekanlarının çokluğu ve bunların işler olmasıyla iyi üniversite olunabilir diye düşünüyorum. Biz de aslında buradan hareketle Maltepe Üniversitesi'ni iyi üniversite kategorisine bu sayede getirdiğimizi ve onun kısaca öyküsünü de anlatmak isterim eğer izin verirseniz.
Hı hı. Tabii ki, buyurun hocam.
Şimdi efendim, Maltepe Üniversitesi'ni önce sayılarla çok kısaca ifade edeyim. Ve 35 yıllık bir eğitim kurumları birikiminin, Marmara Eğitim Kurumları'nın son halkası Maltepe Üniversitesi. 1997'de kurulmuş, 18 yılı geride bıraktı.
Hı hı.
18 yılı geride bırakması çok önemli bir unsur ve avantaj tabii.
Evet.
Özellikle bizi tercih edecek öğrenciler ve aileler açısından da değerlendirilmesi gereken bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık o fiziki yapılanma, kampüsün kurulması, akademik ortamın öğretim üyelerinin teşekkül ettirilmesi filan gibi problemlerimiz artık bizim yok. Çünkü biz artık kadim üniversiteler arasında kendimizi görüyoruz.
Hı hı.
Bu problemlerini aşmış, artık oturmuş, 15 yıl boyunca mezun vermiş ve 10.000 öğrencisiyle Türk yükseköğretiminin lokomotiflerinden birisi, özellikle vakıf yükseköğretim açısından baktığımızda. İyi üniversite olma noktasına nasıl geldik? O eşiği nasıl geçtik Maltepe Üniversitesi olarak? Gerçekten kuruluştaki akademik planlama ve örgütlenme çok önemli bu noktada.
Evet.
Türkiye'nin yine kadim üniversitelerinden bizim kadromuza geçen, hepsi alanında çok önemli yayınlar yapmış, eserler üretmiş uzman akademisyenlerin kurguladığı bir yapı olması gerekiyor. Bunların da genç ve dinamik bir akademik kadro ile desteklenmesi gerekiyor.
Uygulama boyutuna geldiğimizde de üniversitenin içerisinde uygulama mekanlarının zenginliği, bolluğu, çokluğu ve bunların işler halde olması.
Yani uygulama ve teorinin birlikte yürütülmesi iyi üniversite olduğu anlamına geliyor mu hocam?
İyi üniversite bu ikisini mutlaka birlikte yürütmeli. Çünkü mezuniyet sonrası yaşama adaptasyon konusunda öğrencilerin ancak bu sayede onlara katkıda bulunabilirsiniz. Maltepe Üniversitesi mezununun iş yaşamına adaptasyonla ilgili bir problemi olmaz. Çünkü iş yaşamı zaten kampüsün içerisinde bir anlamda. Bir de tabii iyi üniversite günceli de yakından takip ediyor olması lazım. Yani önümüzdeki yılların iş alanlarını, akademik alanlarını şimdiden görüyor ve ona uygun programlar, bölümler açıyor ve bunları öğrenci kabul ediyor olması lazım. Bu anlamda da birkaç yeni uygulamadan bahsetmek isterim eğer izin verirseniz.
Tabii ki.
Yine bizim iddialı olduğumuz bütün fakültelerimizde, 9 fakültemiz, 2 yüksekokulumuz ve enstitülerimizin hepsiyle iddialıyız. Ancak çok önemli uygulamaları birlikte götürdüğümüz Maltepe Üniversitesi'nde bazı fakültelerimiz, bölümlerimiz ve programlarımız var. Fen Edebiyat Fakültemizin yapısı itibariyle, akademik kadrosu itibariyle, çalışma alanları itibariyle felsefe, sosyoloji, psikoloji, sosyal hizmet gibi bölümleri, sosyal hizmete dikkat çekmek istiyorum. Sosyal hizmet gerçekten hem Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı hem Çalışma Bakanlığı'nın Türkiye'nin 2023 vizyonu çerçevesindeki öngörülerinde sosyal hizmet bölümü mezunları çok önemli bir yer tutuyor. Biz de sosyal hizmet bölümümüzü yapılandırırken sektörle ve kamu kurumlarıyla ciddi bir entegrasyonu planladık ve uygulamaları da bu anlamda araştırma merkezleri kapsamında gerçekleştirdik ve geliştirdik. Örneğin Maltepe Üniversitesi'nde sokakta yaşayan ve çalışan çocuklar araştırma ve uygulama merkezi, İnsan ve Toplum Bilimleri Araştırma ve Uygulama Merkezi ve İnsan Hakları Araştırma ve Uygulama Merkezi tamamen bu amaca hizmet etmek üzere sosyoloji, psikoloji, felsefe ve sosyal hizmet bölümü için örgütlenmiş ve işleyen bir grup. Mühendislik fakültemizde keza bütün bu yıl yenilenen laboratuvarlarımızda, uygulama mekanlarımızda yine bu topluma hizmet olarak, topluma hizmet amaçlı öğretim üyelerimiz ve öğrencilerimizden oluşan gruplar tamamen sektöre plan ve proje üretme konusunda çalışıyorlar. Mimarlık fakültemiz yine özellikle İstanbul'da şu sıralar çokça konuşulan kentsel dönüşüm, çevre planlaması gibi falan konular üzerinde hem kamuya hem sektöre proje üretmek için çok büyük çabaların ve çalışmaların içerisinde. Bu da öğrenciler için büyük bir uygulama avantajı tabii.
Peki uluslararası arenada nasıl durumda Maltepe Üniversitesi?
Tabii uluslararası arenada bizim de uluslararası öğrencilerimiz var.
Evet.
Özellikle tıp fakültemiz uluslararası öğrencilerimiz tarafından çok tercih edilen bir fakültemiz ama onun dışında iletişim, iktisadi bilimler, mühendislik, fen edebiyat, eğitim, hemşirelik filan gibi bütün bölümlerimizde, bütün fakültelerimizde, hukuk fakültemizde de yabancı öğrencilerimiz var. Uluslararasılaşma bu Türk Yükseköğreniminin takip ettiği sistem içerisinde Erasmus'un, Bologna'nın bir uzantısı tabii ki. Ama sadece bununla kalmamak gerekiyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversitelerin kurgusu ve yapısı da bizim Türk yükseköğretim sistemine uyan bir yapılanma.
Evet.
Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversiteleri de Maltepe Üniversitesi ihmal etmeden işbirliklerimizi onlarla yürütüyoruz. Kıta Avrupası bir yandan Erasmus'ta devam ediyor. Mevlana ve diğer programlarda yükseköğretim çatısı altındaki bizim amaç ve hedeflerimiz arasında.
Peki hocam yüksek lisans ve doktora imkanları ne durumda?
Yüksek lisans ve doktorada yine tabii 20 yıllık bir üniversite birikimine sahip olmamızdan kaynaklanan avantajımız var.
Evet.
Türkiye'de en çok doktora programına sahip olan vakıf üniversitesiyiz.
Hı hı.
Türkiye'de ilk doktora programlarını başlatmış vakıf üniversitesiyiz, Maltepe Üniversitesi olarak. Lisans ve lisans üstünde 40'ın üzerinde programımız var. Tezli, tezsiz olmak üzere doktorada ve master'da. Bunların tümü de gerçekten çok başarılı mezunlar veriliyor ve sektörde çok artık yayın yapan mezunlarımız var sektörde.
Hı hı hı.
Düşünün, bir üniversitenin mezunu sektöre atılıyor, çalışma yaşamına atılıyor, master'ın doktorasını bitiriyor ve o alanda artık temayüz etmiş isimler haline geliyor ve yayınlar yapmaya başlıyor. Bir diğer önemli unsur da tabii mesleki eğitim bakımından meslek yüksekokullarının bölüm ve programları. Meslek yüksekokulları da yeniden bir yapılanma içerisindeler Türkiye'de biliyorsunuz son 10 yıldır. Bu anlamda yine geleceğin meslekleri arasında iş sağlığı ve güvenliği, adalet, sivil havacılık kabin hizmetleri, uçak teknolojisi gibi programlarda Maltepe Üniversitesi bünyesinde ve çok iddialı laboratuvarlarla, uygulama mekanlarıyla kurduğumuz bölümler. Bir de tabii özel yetenek sınavlarımız var yine YGS ile öğrenci aldığımız.
Bu özel yetenek sınavlarının önemsenmesi gerektiğini düşünüyorum. Üniversiteye açılan bir kapı olarak. Ne diyorsunuz?
Özellikle aileler tarafından çok dikkate alınması gereken bir şey.
Evet. Evet.
Çünkü çocuklarınızın yeteneğini keşfetmesine müsaade etmeniz gerekiyor.
Hı hı. Biraz da hayata daha rahat hazırlanacaklar özel yetenek sınavıyla girdikleri bir üniversitede. Çünkü çok isteyerek ve yeteneklerine göre eğitim alacaklar aslında.
Çok doğru. Yanlış hatırlamıyorsam Confucius'un bir işi.
Değil mi?
İstediğiniz işi yapıyorsanız ömrünüz boyunca çalışmazsınız diyor.
Evet, çalışmıyorsunuz.
Hakikaten istediği bir işi yapmak, yeteneğinin olduğu bir işi yapmak ve o alanda eğitim almak çok büyük bir avantaj üniversite öğrencileri ve adaylar açısından da.
Hı hı.
Yalnız ailelere ve öğrencilere şunu da ben buradan ifade etmek istiyorum. Tercih edeceğiniz üniversiteyi, fakülteyi, bölümü mutlaka yerinde ziyaret edin. Mutlaka imkanlarını görün.
Evet.
Mutlaka kampüs olanaklarını, binalarını, atölyelerini, laboratuvarlarını, uygulama mekanlarını görün ve mutlaka öğretim üyeleriyle, yöneticileriyle konuşun, dertleşin, görüşün diye nacizane tavsiye etmek istiyorum.
Peki vakıf üniversitelerini ağırlarken burs imkanlarını sormadan geçemiyorum. Sizin öğrenciye sağladığınız farklı burs olanakları var mı YÖK'ün dışında?
Aslında YÖK'ün bursları değil onlar. Yani ÖSYM sınavında gösterdikleri başarıdan kaynaklanan yine üniversitenin verdiği burslar onlar.
Hı hı.
Orada bir yanlış algılama var.
Evet.
Üniversitenin verdiği, vakıf üniversitelerinde mütevelli heyetin verdiği burslar. Tabii bunun dışında yani başarısından kaynaklanan aldığı burslar var girerken.
Evet.
Bunun dışında ilk tercihini Maltepe Üniversitesi olarak yaptığında %25 ila 50 arasında değişen oranlarda neredeyse çoğu fakültemiz ve bölümümüzde bu uygulamalar var. Burs uygulamamız var, ilk tercih burs uygulamamız var. Bunun dışında da başarıdan ve ihtiyaçtan kaynaklanan çeşitli durumlar için mütevelli heyetimizin takdir ettiği burslar var. Üniversitemizdeki öğrencilerin yaklaşık %50'sine yakını bir şekilde burslu.
Peki hocam iş ve staj olanakları nasıl?
Şimdi iş ve staj olanakları açısından Maltepe Üniversitesi'nin şöyle bir avantajı var. İş yeri zaten kampüsün içinde. Bütün uygulama mekanları kampüsün içerisinde. Oralar doğal staj ve iş mekanları. Yine kuluçka merkezleri vasıtasıyla küçük şirketler kurmalarına öğrencilerimizin aracılık ediyoruz, müsaade ediyoruz ve onlar üzerinden de neredeyse kendi iş yerinde staj yapar, kendi iş yerinde uygulama yapar bir hale geliyor Maltepe Üniversitesi öğrencisi.
Peki tercih sürecindeyiz. Artık yavaş yavaş öğrencilerimiz kararlarını vermeye yaklaştılar diyorum. Ben buradan yine hatırlatayım. Kılavuzun arka sayfasındaki özel koşullar bölümünü mutlaka en ince ayrıntısına kadar okuyun. Programların yanındaki rakamların açıklaması arka sayfada yazıyor. İstemediğiniz bir bölüme ya da maddi olanağınız imkan vermiyorsa o bölümü yazabilirsiniz ve açıkta kalabilirsiniz. Dikkat edin diyorum. Şimdi de sizden dinlemek istiyorum. Nelere dikkat etsinler? Teknik bilgiyi ben verdim. Buyurun hocam.
Tabii gayet güzel ifade ettiniz bütün dikkat etmeleri gereken noktalarını. Bu sürecin hem kendileri için hem aileleri için hem üniversitelerimiz hem de ülkemiz için ben de hayırlı olmasını diliyorum ama bir daha tekrar edeyim. İstedikleri işi yapmaların konusunda ısrarcı olmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü hayat da bir tasarım sürecidir. O hayatı ne kadar istediğiniz gibi yaşayıp tasarlayabilirseniz o kadar iyidir. Bu kararı verirken de mutlaka tercih edecekleri üniversiteleri ziyaret etsinler, bilgileri alsınlar ve mekan ve imkanlarını görsünler. Bu kapsamda biz de 17 Temmuz akşamına kadar Maltepe Üniversitesi'nde hem öğrencilerimizi hem ailelerimizi ağırlamaya ve bilgilendirmeye devam ediyoruz.
Tercih ve tanıtım günleri kapsamında diyorsunuz.
Evet efendim.
Peki hocam şimdi farklılaştıran özellikler nedir bir üniversiteyi? Ne dersiniz?
Bir üniversiteyi farklılaştıran özellikler tabii bir kere İstanbul gibi bir metropolde bir kampüs üniversitesi gerçekten farklı bir yapı sunuyor öğrencilere. Yani şehrin karmaşasından uzak ama şehrin merkezinde, doğayla iç içe ama şehre ile erişim veya o kampüs olanaklarının sağladığı sosyal ortamlara erişimin çok kolay olduğu, öğrencilerin böyle çok sıkışık mekanlarda eğitim öğretim almadıkları ferah mekanlar içerisinde yeşille birlikte, doğayla birlikte çevreci bir ortamda olmaları bence İstanbul gibi bir metropolde bir üniversiteyi farklılaştıran en önemli özelliklerden birisidir.
Peki ulaşımı da çok önemsiyor öğrenciler. Nasıldır Maltepe Üniversitesi'ne ulaşım?
Ulaşım artık biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi'nin olanaklarıyla çok artık kolay ve sıradanlaştı.
Evet.
Maltepe Üniversitesi açısından konuşmak gerekirse Kadıköy Kartal metro hattının üzerinden sürekli ringlerimiz var. Belediyenin de ringleri var. Belediyenin otobüsleri kampüsümüzün içerisine kadar geliyor. Dolmuşlar, minibüsler kampüsün içinden geçiyor. Bu anlamda ulaşımla ilgili en ufak bir problemi olmayan bir üniversite diyebilirim.
Peki hocam barınma olayını nasıl çözdünüz?
Maltepe Üniversitesi kampüsü içerisinde öğrenci evleri diye tabir ettiğimiz çok konforlu, hakikaten yaşanabilir alanlar, bir ya da iki kişilik odaları olan mekanlarımız var.
Hı hı.
Bunlar yaklaşık 1000 kişiye hizmet ediyor. Tabii bunlar çok çabuk doluyor ama Maltepe Üniversitesi kampüsü çevresinde de çok sayıda yerleşim yerleri var. Yani böyle bir iki kilometre mesafesinde çok güzel yeni siteler yapıldı. Oralardan evler kiralamak suretiyle öğrencilerimiz barınma Sorunlarını çözebiliyorlar. Bizim de danışmanlarımız sürekli bu konuda onlara destek veriyor. Kampüsümüzün içerisinde yurtlarımız, öğrenci evlerimiz mevcut tabii.
Evet, yine de ben diyorum ki girmek istediğiniz üniversiteyi mutlaka gidin yerinde görün. Ayrıca da oradan mezun olan öğrencilerle ya da orada okuyan öğrencilerle mutlaka konuşun diyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza sağlık katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Evet sevgili seyirciler, şimdi kısa bir reklam arası.